Selamlar YUBLAJ Records'un değerli halkı. Ben admin ve Stolas Magazine'in Türkçe seslendirmeni olan Yunus. Evet, son aktiflik göstergesi. Uhuhu, tebrik ederim sizi YUBLAJ Records. Evet, birkaç duyurularımız var tabii ki. Bugün hem bir aktiflik göstermek, hem kanalı boş bırakmamak, hem de gelişmeleri anlatmak adına şu an bu kaydı alıyorum sizler için. <clears throat> İlk olarak iyi şeyler var, kötü şeyler var gelişme olarak. İyi şeylere odaklanmak daha mantıklı olacaktır. O zaman direkt başlayalım. İlk olarak şu zamana kadar hiç mi proje hakkında bir şey düşünmediniz veya hiç mi proje yapmadınız? Tabii ki de hayır. Projelerle uğraştık ve yeni projeler üstüne uğraşıyoruz. Hatta şu anda Hello Boss'un yeni paylaştığı shorts videosu olan Bad Rizo'yu seslendirme aşamasındayız. Şu anda bölümü çeviriyoruz ve en yakın zamanda ya bugün ya da yarın bölümü sizlerle paylaşacağız. Evet, bir önceki projemizden aylar geçti ve sonunda yeni bir projeyle karşınızdayız. Peki yeni projelerimiz bununla mı sınırlı? Hayır. İkinci sezon 8. bölüm olan The Full Moon'u da sizinle paylaşacağız. Ama şöyle bir durum var. Hello Boss'un yeni bölümleri Prime Video'da yayınlanacak. Hello Boss Prime Video'ya geçiş yapıyor. Yani artık yeni bölümleri seslendiremeyeceğiz. Bu aynı şekilde diğer fandub yapan içerik üreticileri için de geçerli. Telif hakkı ve seslendirme sanatçılarına saygımız yüzünden yeni bölümleri paylaşamayacağız. Eğer telif hakkı gelmezse, ki muhtemelen gelmez mantıken çünkü o bölümler YouTube'da yayınlandı. Eski bölümleri YUBLAJ Records kalitesinde yine sizlere paylaşmaya devam ederiz. Fakat o bölümlere de telif gelirse artık Hello Boss içeriklerine tamamen veda edeceğiz. Yani artık yeni bölümleri paylaşamayacağız. Üzülmeyin, Prime Video'daki dublaj çok kaliteli olacaktır ve daha güzel olacağına garantisini veriyorum. Kötü haberlerden biri ise Blitz'i seslendiren arkadaşımız Giray artık aramızda olamayacak. Nedeni ise LGS'den kaynaklı. Peki Blitz'te ne olacak? Blitz'i kim seslendirecek? Farklı bir arkadaş gelecek ve o da Blitz'i güzel bir şekilde seslendirecek. Onun da sesinin Blitz'e yakışacağına ve onun da güzel işler başaracağına emin olabilirsiniz. Ki bu arada bu şey demek değil, Giray tamamen ayrılıyor demek değil. LGS işleri bitince Giray tekrardan aramıza gelebilir. Giray temelli ayrılmıyor dediğim gibi, sadece bir yıllık bir süreçte aramızda olmayacak. Fakat merak etmeyin. Yeni arkadaş, yani Giray gelene kadar arkadaş elinden gelen en iyisini yapacak. Onun da dediğim gibi Blitz sesinin yakışacağından emin olabilirsiniz. Onun dışında ekip yine her zamanki gibi, diğer sesler değişmeyecek. Ama merak etmeyin bu arada. Giray'ın sesini ikinci sezon 8. bölümde, yani son Hello Boss dublajımızda duyacaksınız. Shorts'ta değişecek sesi, Shorts'ta değişen sesini duyacaksınız. Ama ikinci sezon 8. bölümde artık Giray size son seslendirmenliğini yapacak ve artık Blitz'i Shorts'taki arkadaş seslendirecek. Umarım ona da Giray'a duyduğunuz saygıyı gösterirsiniz. Giray Blitz'i çok güzel yansıtıyordu. Fakat elinden bu kadar geldi. Yani ilk projemizde gayet güzel bir iş çıkardı. Ve Helluva Boss dışında bazı içerikler planlıyoruz. Mesela Murder Drones veya The Amazing Little Circus tarzı işler de yapabiliriz. Neyse. Bu kadardı. Kanalda artık daha fazla içerik olacağından emin olabilirsiniz. Ve bu Shorts videosu muhtemelen bugün yayınlanacak. Shorts videosu dediğim Shorts videosu değil, yani Shorts bölümü. Neyse. Hadi görüşürüz. Destek verin, like atın, bir şey yapın. Discord'a gelin. Hadi bay bay.